Çok iyi oldu bu nişan işi. Evde ne zamandır patırtıdan, gürültüden geçilmiyordu. Artık güzel günler göreceğiz inşallah. Namık'a çok yakıştı bu kız. Eli yüzü düzgün, akıllı, kültürlü.
Abla, ne oldu da sen İdil'i bir sevmeye başladın?
Severim tabii. <laughs> Ayol. Gitti Şadiye, geldi İdil. Daha ne isterim?
Günah, günah. Tamam sen Safiye'yi sevmiyordun ama kız öldü gitti. Allah'tan kork be. Ne vicdansızmışsın sen.
Ya ne bu haller sende sabahtan beri? Namık evleneceğini açıkladığından beri bir heyheylendin sen. Ne oluyor?
Senin de pek keyfin yerinde maşallah. Abla, ne oluyor sana? Ha? Sen değil miydin İdil'in hamile olduğunu öğrendiğinde kardeşim birlik olalım diyen bana ha? Ne oldu? Ne değişti de böyle kendini ters yüz ettin? Sen değil miydin? Bu kadın Namık'a nikahı basar, gelir bu eve hanımlık taslar diyen. Sadece senin Ferhat'ın değil, Vildan'ın, Abidin'in, hepimizin geleceğini tehlikeye atar. Ona teslim edemeyiz diyen sen değil miydin? Abla, delirtme beni. Bu şırfıntının o çocuğu doğurmasına izin veremeyiz. Gerekirse düşürtürüz diyen sen değil miydin? Ben üveyim diye beni görmezden geliyor. Sana yanaşıyor. Sen de bu ucuz numaraları yutuyorsun. Gerçi pek yutmazsın ama. Niye yanaşıyor sanıyorsun ha? Kucaklamak için mi? Yoksa bıçaklamak için mi? Bu işin içinde bir iş var abla. Aklını başına topla. İyi düşün.
Namık Bey.
Namık Bey.
Burası bir iş yeri. Öyle değil mi? Ben de sizin bir çalışanınızım.
Bak bu huyunu seviyorum işte. Başkası olsa kullanır. Bu da gösteriyor ki doğru bir karar vermiş.
Özelse ben çıkayım.
Ya. Yeter arıyor.
Onu da anlıyorum aslında. Ona da büyük şok oldu. Hoş benim için de sürpriz oldu ama.
Alışır. Alışmak zorunda.
Namık, bunu ne bileyim basit bir kadın kıskançlığı gibi görme ne olur. Ama ben Yeter'in hala senden bir şeyler umduğunu düşünüyorum.
Onun ne umduğu değil, benim ne düşündüğüm önemliydi.
Öyle tabii. O meseleye bir de benim açımdan bak. Deliler gibi sevdiğin, çocuğunu doğurmaya hazırlandığın adamla evleniyorsun. Onun evine giriyorsun. Evde sır gibi saklanan bir oğlu ve herkesin üvey kardeşi bildiği, nereden bakarsan bak, eski bir aşkı var. Bunu hangi kadın kabul eder? Söylesene. Tabii bu senin için bir reklam evliliği değilse. Günaydın.
Günaydın.
Hülya'cığım limon suyum hazır mı?
Hazır efendim, buyurun.
Teşekkürler. İşin bitince misafir odasındaki eşyalarımı Namık'ın odasına taşır mısın lütfen?
Tabii efendim.
Yatak odasında bazı değişiklikler yapmayı düşünüyorum. Sonra da salona bakacağım. Değişmesi gereken o kadar çok şey var ki. Ne dersiniz Handan Hanım?
Ama onlar bizim düzenimiz, yani eşyalar.
<laughs> Handan Hanım size de çok iyi gelecek değişiklik. Hem siz hiç dışarı bile çıkmıyorsunuz ki. Sıkılmadınız mı aynı eşyalara bakıp durmaktan? Merak etmeyin, çok beğeneceksiniz.
Ya Handan Hanım, gördün mü yeni gelinini? Sen buna daha yüz vermeye devam et. Devam et, bak daha neler olacak. Haklı çıktığıma çok üzgünüm İdil'ciğim.
Ne diyorsun Yeter sabah sabah?
Bunu görmedin galiba.
Güzel başlık olmuş. Aşk uğruna. Belediye başkanlığının güçlü isimlerinden Namık Emirhan, aşkı buldu, başkanlığı unuttu. Kısa bir süre önce seçim çalışmalarından çekildiğini açıklayan Namık Emirhan'ın bu kararı neden aldığı belirginleşmeye başladı. Alınan duyumlara göre Namık Emirhan, basın danışmanıyla girdiği gönül ilişkisini hızlı adımlarla evliliğe taşıyor. Aldığı kararda bunun etkisi olduğu apaçık. Ah İdil'cim, görüyor musun? Haberi yapan senin ismini geçirmeye bile tenezzül etmemiş. Basın danışmanı demiş geçmiş. Ama ben sana söylemiştim. Bu reklam demiştim. Senin de sadece bu reklam kadar değerin var. Aslında biliyor musun? Ben söylemiştim demekten hiç hoşlanmam.
Bence güzel İdil'ciğim. Sen ne diyorsun?
Yani olabilir. Yeter. Sence bu nasıl? Bana olur mu dersin?
Şu strapleze de bir daha bir baksak mı?
Olur.
Ama bence giy üstüne. Ben böyle anlamıyorum.
Tamam, buyurun ben bunu size vereyim. Alayım ben onu, teşekkürler.
Anne nasıl olmuş? Çok yakışmış değil mi?
Hı hı.
İdil Hanım, isterseniz şunu da deneyin.
Yo, bu iyi. Siz ne düşünüyorsunuz Handan Hanım?
Bu güzel. Bu olsun.
Tamam, ben onu bir deneyeyim o zaman. İçimde kalmasın. Gel Vildancığım.
Abla, önce senin fikrini sorup sonra da ben bir de bunu deneyeceğim demesinden bir mana çıkarmalı mıyız?
Yani diyor ki kararları ben veririm.
Aynen öyle diyor. Peki bizim buna bir cevabımız olacak mı? Yoksa yutacak mıyız? Asıl önemli olan bu.
Aslı.
Kes.
Tosuncuk. Ya neler olmuş yine, neler duyuyorum.
Şş. Sorma. Da ben artık alıştım galiba. Birileri beni kaçırıyor, abim beni kurtarıyor gibi gibi.
Şimdi tam abime benzedin işte. Ayrıldılar mı ayrıldılar, bir şeyler söylediler.
Yani öyleydi de gerisin geriye döndüm işte.
Neyse sen asıl evde olanları bilmiyorsun.
Ne oldu?
Namık dayım İdil'le evleniyor.
Oo. Hayrını görsün.
Ay yemin ediyorum gözümü kapatsam abimle konuşuyorum sanacağım ya. Neyse ben sen geri döndün diye çok sevindim ama.
Ben de.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.